Selam tekrardan arkadaşlar. Sonunda aşamadan kazanıp jetonu alıp artık Drago'ya alıyoruz. Şu anda çekim yerim bittiği için maalesef oraları çekemedim. Son bir dakikam kalmıştı. Onu da böyle çekmek istedim. Hızlı olmam lazım. Görmüş olduğunuz gibi 12 tane kaldı. Drago'ya hazır mıyız? Drago geliyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like attıysanız alıyorum. 3, 2, 1, 0 ve Drago geldi. Bir saniye. Ekran fotoğrafı çekmem lazım. Hı. Haydi diyoruz. Yeni bir gizemli savaşçı. Sizce hangisini seçeceğim? Rafla Byron'ı seçmeyeceğim. İpucu. Bir. İkincisi, seçeceğim karakterin içinde M yok. Anladınız zaten. Byron'ı seçeceğim burada. Görmüş olduğunuz gibi Drago'yu alıyoruz. Arkadaşlar diğer sürem yok. O yüzden başka videoya deneme videosu gelecek. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.